Said el-Hudri'nin de manevi makamı orada var. Maneviyatı orada görülüyor. Çok yüksek makamdır orası. Orada çok sahabi var, hep şehit olmuşlar. Surun dibinde. Çünkü Resulullah öyle buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. İstanbul surlarının dibinde salih bir zat yatacaktır. Ebu Ayyub el-Ensari bile o hadise gireyim diye geldi. Fakat Ebu Ayyub el-Ensari'nin fazileti çok büyük, ona hadis dolu. Onun hakkında hadis dolu. Ama bu Ebu Şeybe de çok büyük bir sahabidir. Tam surun dibinde de yatmak ona nasiptir. Orada da çok sahabi var. Hem Ebu Said el-Hudri'ye de gittiğinizde niyet edin. Kardeşi Ebu Şeybe'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de akrabası oluyor, süt kardeşi. Ebu Said el-Hudri rivayet ediyor. Ennen Nebiyye sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle şöyle buyurdu. Etani, bana geldi bir kere Cibril aleyhisselam. Bir kere bana Cibril geldi. Fekale. Cibril bana dedi ki inne rabbi ve rabbeke. Hem benim Rabbim hem senin Rabbin Allah. Yakulu buyuruyor ki tedri, Cibril geldi diyor. Cibril bana geldi dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, benim Rabbim senin Rabbin olan Allah buyuruyor ki tedri, Habibim biliyor musun? Keyfe rafa'tu zikrake. Ben senin şanını nasıl yücelttim biliyor musun? Sana soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de evet. O da diyor ki kultü diyorum Allahu alemu. Dedim ki Allah en iyisini bilir. Orada bir ve Rasuluhu var. Onu bakıyorum şimdi. Ve Rasuluhu sözü diyor kalem hatasıdır. Nüshalere girmiş ama manaya uygun düşmüyor. Onun için kitaptan takip edenlerde ve Rasuluhu mana vermiyoruz. Aliül Kari Hazretleri öyle buyuruyor. Çünkü diyor ki ben senin şanını nasıl yücelttim biliyor musun? O da ne demesi lazım? Allah daha iyi bilir demesi lazım. Allah ve Resulü bilir burada yakışmaz. Çünkü Allah ve Resulü bilir kim diyor? Onu sahabe diyor. Ama Allah Resulüne sorunca Resulü ne der? Allahu alem, sen bilirsin der. O Resulü kalem nüshelerde sıkıntı var. Allahu alemu. Ben dedim ki ya Rabbi Allah'ım bilir. Gale Allah da cevap buyurdu ki Cibril'le İzâ zükirtu zükirte ma'i. Habibim senin zikrini şöyle yükselttim. Ben anıldığım zaman sen de benimle beraber anılacaksın. Ben sensiz zikir kabul etmiyorum. Senin adını demeyene ben zikrimi, beni zikretmesini kabul etmeyeceğim. Muhammed Resulullah demeyenin imanını kabul etmeyeceğim. Allah Allah.
Zikirde sana salavat okumasa bana yaptığı zikri kabul etmeyeceğim. Allah Allah. Hadi bakalım şimdi. Sen zikrolunursan ben de zikrolunurum. Adem Aleyhisselam cennetten indirildi. Ağladı, ağladı, ağladı. Kaç yüz sene? 100 sene rivayetinden 300'e kadar var. Zaten Adem Aleyhisselam 940 sene kadar, 960 sene kadar yaşadı. 40'ını Davud Aleyhisselam'a bağışlamıştı. 1000 seneydi esas ömrü. Böyle yani uzun zaman, yüzlerce sene ağladı, ağladı, ağladı. Utancından bir kere başını da göğe kaldıramadı. Allah'tan utanıyor cennetten indirildiği için. Büyük peygamber o da. En sonunda ne dedi? Dedi ki ya Rabbi bi hakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem illa gafarteli. Muhammed'inin bahşi hakkı için illa da beni affedeceksin dedi. Allah-u Teala da buyurdu ki sen Muhammed'i nereden bildin? Adem Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi sen beni cennette yarattın. Ben cennette çok dolaştım. Arşı gördüm, levhi gördüm, her yeri gördüm. Baktım ki arşın direklerinde, cennetin kapılarında ne yazıyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Ben şimdi sen Allah'sın, seni biliyorum. Ama Muhammed kimdir bilmiyorum. Kimseye de bir şey sormadım bu zamana kadar. Sormadım ama ben biliyorum ki sen kendi adının yanına mutlaka en sevdiğinin adını koyarsın. Onun için o kimse onun hürmetine. Mevla da ne buyurdu? Ya Adem innehu ahirul enbiyâi min veledike. Senin çocuklarından gelecek 124 bin, 224 bin işte ne kadarsa peygamberlerin sonuncusu odur. Bil onu sen. Velevlâ huve mâ halaktuke. Zaten ey Adem, o olmasaydı, onu yaratacak olmasaydım seni de yaratmayacaktım. Seni yaratmayınca dünyayı da yaratmayacaktım. Hiçbir şey yok. O olmasaydı seni de yaratmayacaktım. Şimdi bu hadisi kim rivayet ediyor? Hakim Müstedrek'te. Çok sahih kaynak. Buhari Müslim üzerine ilavedir o. Buhari Müslim'in ilavelerinin adı nedir? Müstedrek. Hakim Hazretleri diyor ki Buhari Müslim'in şartlarını haiz olan hadisleri ilave olarak topladım diyor. Sene 400'lüdür o yani. Şimdikinden 1000 sene evvel o da. Müstedrek kitabı böyle bir kitap. Hakim rivayet ediyor bu hadisi. Sahih hadis. O olmasa sen de yaratmayacaktım. Şimdi oldu mu? Levlâke levlâk levâ halaktu leflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın. Felekleri de yaratmazdım, melekleri de yaratmazdım. Bu hadisin kaynağı çıktı mı çıkmadı mı?
Kadın hoca çarşaflı diyor ki levlake levlak bu hadis uydurmadır. Yahu duyuyorum şimdi Draman'a kadar bu İslamoğlu'nun adamları her yere dernek açmış. Tefsir dersleri diye çarşaflar gidiyor. E bunun tefsirini okuyan, bunun kitaplarını okuyan ne olacak? Şu hadis uydurma, şu hadis uydurma. Efendimizin faziletini hadisten inkar ediyor. Yahu sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Bunun manası sahihtir. Ne demek manası sahih? Adem Aleyhisselam'a diyor ki o olmasa seni yaratmayacaktım diyor. Bu mana bu değil mi? Zaten Adem yaratılmasa felek mi olacaktı? Kur'an diyor ki وَالَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Bütün gökteki yerdeki وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Yerde gökte ne varsa sizin için yarattım, sizin emrinize verdim diyor Adem ve oğulları için. Adem'e de diyor ki o olmasa seni yaratmayacaktım. Daha ne kaldı? Hadis sahih. Millete bu faziletleri inkar etmek için, ettirmek için yarışa girmişler. Ya bunlar önemli mesele. Kâle İbn Ata, bak İbn Ata ne mana verdi? Evet, İbni Ata. Ebu'l Abbas Ahmed bin Muhammed bin Sehl İbn Ata işte yazıyor. Sofiye'nin, Evliyaullah'ın büyüklerinden. O kadar ibadetle yorardı ki kendini, gece 2 saat uyurdu. Her gün Kur'an'ı hatmederdi. Bu İbn Ata. Adamlara bak adamlar. Bir mana verdiği zaman kim veriyor? Adamı azıcık bir tanı. Her gün Kur'an hatmediyor, gece 2 saat uykuyla ibadete devam ediyor. Halleri, kerametleri çok yüksek bir zat. 399 senesi vefat etmiş. Yani 1000 küsur sene evvel vefat İbn Ata Hazretleri. Mana veriyor buraya. Cealtü temamel iman, Habibim sana, bana inanmanın, imanın tamamlanmasının şartı kıldım. Neyi? Bizikri ma'ak, sen benimle beraber anılmanı, sen benimle anılmadığın yerde iman tamam değil. Muhammedur Resulullah'sız iman tamam değil. Evet. Ve kâle izâ. Yine buyuruyor, bir mana veriyor İbn Ata Hazretleri. Cealtü, dikkat. Cealtüke Habibim, ben seni kıldım. Zikran min zikri, zikirlerimden bir zikir kıldım. Bir adam eline aldı, Sübhanallah, Sübhanallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, la havle ve la kuvvete illa billah, la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin, Sübhanallah bihamdi. Hepsi Allah'ın zikri mi? Peki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu da Allah'ın zikri mi? Habibim diyor, sana salavatı, adını anmayı, sana dua yapmayı kendime yapılan zikirlerden bir zikir yaptım. Onun için şimdi salavat çeken sorarsa, Hoca efendi ne var? Zikir meftal, salavat meftal. Senin kafan karışmış. Niye? Salavat zikirden ayrı değil ki. Zikir meftal, salavat meftal. Yanlış konuşuyorsun. Niye? Soru yanlış. Allah diyor ki, seni zikirlerimden bir zikir yaptım. Delail-i Hayrat'ta İmam Cezuli Hazretleri, Ali Haydar Efendi babamız devamlı hatmederdi Delail-i Hayrat'ı. Hiç bırakmazdı salavatı elinden. Delail-i Hayrat'ta ne diyor? Resulullah'a soruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendim sana karşı samimiyetin, vefanın alameti nedir? Kainat Efendisi buyuruyor sallallahu aleyhi ve selleme İştigalul batini bi zikri ba'de zikrillah. Bir insanın içi, dışı, kalbi, dili, ağzı Allah'ın zikrinden sonra benim zikrimle meşgul olacak diyor. Bu da beni sevmenin alametidir. Onun için size bayağı bir vekale eyda. İşte bak femen zeke